Sırat Köprüsü 15.000 senelik yoldur. 15.000! Hurafe anlatmıyorum sana. Hurafe anlatmıyorum sana. Hurafe anlatmıyorum sana. 5.000 sene tırmanıştır dedi. 5.000 sene düz gidiştir dedi. 5.000 sene de iniştir dedi. Burayı geçmesen cehenneme yuvarlanırsın.
Kur'an'da bildiğimiz bir tek sırat var, sırat-ı müstakim.
Evet.
Onun dışında başka bir sırat yok.
Zent Avesta'dan geliyor bunlar.
Arda Virafname'den.
Efendim, Arda Virafname'den
Onun tefsiri. Eyvallah.
geliyor.
Zendavesta'nın. Eyvallah.
Evet, geliyor bu sırat yorumu.
Zerdüşt'ün kitabının yorumu. Evet.
Bu Sırat Köprüsü oradan geliyor. Bizimkiler de aldılar. Dediler ki işte her kestiğiniz kurban Sırat Köprüsü'nden sizi geçirecek. Onu bineceksiniz, geçireceksiniz. Yani adam 30 tane kurban kestiyse nasıl binecekse onları o Sırat Köprüsü'nden ve bu köprü de cehennemin üzerinden geçiyor karşıya.
Sırasıyla biner hocam.
Efendim,
Bir ona biner, ondan iner, ona biner.
gider biner gider. <laughs> Halbuki nedir esası? Şimdi bu işin esası nedir? Bu işin esası şudur. Mahşerde öyle bir yargılama olacak ki, bir hesap yapılacak ki o kılıçtan ince adalet bakımından, Allah'ın adaleti.
Hı hı.
Bizimkiler söylüyor ya, Sırat Köprüsü kılıçtan keskin, kıldan incedir diyorlar ya, hocalar böyle öğretiyorlar ya. Ha, oradaki aslında yargılamanın o kadar adil olacak ki kılıçtan keskin, ince olacak, kıldan ince olacak.
Terazinin hassaslığını diyorsunuz siz. Eyvallah.
Orada dediği amellerin tartılmasına anlatıyor. O geçmeyi, o sırat, yani sınıf geçmeyi, bir çocuk köprüyle geçmez 2'den 3'e, 3'ten 4'e sınıfı geçerken köprüyle geçmez. İşte o geçiş oradaki diplomayı alıp sınıfı geçme olayı manasına gelir. İmtihan meselesidir orada. Biz onu tuttuk. Arda Viraf'tan gelen efendim anlayışı aynen aktardık.
Çinvat Köprüsü'nü.